Bir zamanlar, uzak diyarlarda, herkesin dileklerini yerine getirebilen sihirli bir orman vardı. Bu ormanda renkli çiçeklerle dolu, ışıltılı ağaçlar ve cıvıl cıvıl kuşlar vardı. Bu ormanda yaşayan küçük bir kız çocuğu olan Ela, dilekleri olan herkesin yardımına koşardı. Ela, ormanda tek başına dolaşan, dilekleri olan insanları bulur ve onlara yardım ederdi. Bir gün, ormanda dolaşırken, bir grup hayvanın endişeli olduğunu fark etti. Hayvanlar, ormanın diğer ucundaki kaybolmuş bir dilek lambasından bahsediyorlardı. Bu lambanın dilekleri yerine getirebileceği söyleniyordu ancak kaybolmuştu. Ela, hemen harekete geçti ve dilek lambasını bulmak için yola koyuldu. Ormanda birçok zorluğa rağmen lambayı buldu. Lamba parıldıyordu ve içinden hoş bir ses duyuluyordu. "Dilekleriniz kabul olacak," diye fısıldadı lamba. Ela, lambanın gücünü anladı ve dilekleri olan herkesin hayallerini gerçekleştirmek için lambayı kullanmaya başladı. Ormanda yaşayan bir kuş, uçamama sorununu dile getirdiğinde, Ela'nın yardımıyla tekrar özgürce uçmaya başladı. Bir tilki, ormanda kaybolan yavrusunu bulmak istediğini söylediğinde, Ela ona rehberlik etti ve yavru tilkiyi bulmalarına yardım etti. Ela, her dileği yerine getirirken, dileklerin aslında ne kadar önemli ve değerli olduğunu anladı. Bazı dilekler sadece kişisel değil, başkalarının hayatlarını da olumlu yönde etkiliyordu. Lambanın gücünü kullanarak, Ela, ormanda yaşayan her canlının mutluluğunu artırmaya çalıştı. Bir gün, ormanda gezerken karşısına yaşlı bir ağaç çıktı. Ağaç, son dileğini gerçekleştirebilecek güce sahip olduğunu söyledi. Ela sessizce düşündü ve son dileğini dile getirdi. Tüm insanların kalplerinde sevgi, barış ve neşe olsun. Lamba, parıldayarak Ela'nın dileğini yerine getirdi. O günden sonra ormanda her şey daha da güzelleşti. İnsanlar daha anlayışlı oldu, hayvanlar arasında daha derin bir uyum vardı. Ela, dilek lambasının gücünü kullanarak ormanı ve yaşayan her canlıyı daha mutlu bir yer haline getirmişti. Güzel dileklerin ne kadar büyük bir güce sahip olduğunu herkese göstermişti. Artık orman, insanların ve hayvanların dileklerinin gerçekleştiği bir cennet gibiydi.